Başımı, sık sık başımı, sık sık başımı, sık sık başımı, sık sık kaşımı, sık sık kaşımı, sık sık taşımı, sık sık taşımı, başım başım başım, zım zım zım, başım başım başım, zım zım zım, zım zım zım, zım zım zım, zım zım zım, zım zım zım. Ba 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 ba. Sık sık başımı, gel benim yanıma. Sık başımı, sık sık başımı, sık başımı, sık sık başımı. Şurada bir kağıt var, şurada kağıt var, burada bir kağıt var, şurada bir kağıt var. Dan, bam, dan, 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 bam, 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 bum, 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 bum. Baka, baka, soka, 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 bak, bak, çak, çak, bak, bak, sak, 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 sak. Buongiorno, da Somarino, Zomarino, bak bak sık başımı.